Merhaba arkadaşlar, Borsa İstanbul'da S D T Uzay Savunma'yı inceliyoruz. S D T Uzay Savunma'da satış teyidimiz gelmişti. iki yüz on dokuz nokta otuz direnç fiyatlanmasından daha önce de burada satış yedik. iki yüz yirmi sekiz nokta on fiyatlanması test edildi ve tekrar satış gelmişti. Biraz geriye doğru döndüğümüz zaman hisse Salı günü on Aralık iki bin yirmi dörtte bu fiyatlanma altına düştü ve tekrar toparlayamadı. Ta ki arkadaşlar iki Mayıs tarihindeki kapanışa kadar, iki Mayıs iki bin yirmi beşte kapanışa kadar bu fiyatlanma altında kalıcılığımızı devam ettirdik. beş Mayıs'tayız. O yüz doksan bir nokta on desteğimiz var. Bu desteğin altında işlemler yüz seksen iki. Altına düşerse zaten çok sıkıntılı yüz elli yedi hedef noktamız var. Daha önce bu fiyatlanmalara düşmüştü. Bu da yüz seksen iki fiyatlanmasıyla aynı diyebiliriz. Buradan aldığı alış teyitle S D T Uzay Savunma'da iki yüz yirmi sekizler görüldü. Şu anda da satışlarımızın hala devamıyla beraber yüz seksen iki fiyatlanması hedef olarak görülebilecek noktalar içerisinde. Tabii ki trade yönümüze zaman dilimleri içerisinde baktığımızda tamamen düşüş olduğunu bunun da görebiliyoruz. Tamamen düşüş evresindeyiz. Destek noktasındayız. Destek altı kapanışlar S D T Uzay Savunma için yüz seksen iki fiyatlanmasına kadar götürebilir ve aşağı doğru hareketliliklerde kaçınılmaz bir şekilde devam ediyor diyebiliriz arkadaşlar.